İndus Muharebesi, Cengiz Han liderliğindeki Moğolların bin iki yüz yirmi bir yılında Harezmşahlar Devleti'ne karşı gerçekleştirdiği seferin önemli bir parçasıdır. Bu savaş, İndus Nehri civarında gerçekleşmiş ve Moğol ordularının stratejik zekasıyla askeri üstünlüğünü ortaya koymuştur. İşte bu muharebenin detayları, tarihsel arka plan. Harezmşahlar, on üçüncü yüzyılda Orta Asya'da güçlü bir devlet olarak varlık gösteriyordu. Ancak ticaret yollarını kontrol etme hırsları ve Moğollara karşı düşmanca tavırları Cengiz Han ile aralarındaki ilişkileri kopardı. Harezmşah hükümdarı Alaeddin Muhammed, Moğol tüccarlarını öldürtüp elçilerini aşağılayınca Cengiz Han büyük bir sefere girişti. Moğollar, bin iki yüz on dokuz yılında Harezm topraklarına saldırarak hızlı bir şekilde Buhara, Semerkand ve diğer şehirleri ele geçirdiler. Harezmşah Alaeddin Muhammed, Moğol baskısı karşısında geri çekilerek Hindistan sınırına kadar kaçtı. Ancak o öldükten sonra yerine geçen oğlu Celaleddin Harezmşah, Moğollara karşı direniş göstermeye çalıştı. İndus Muharebesi bin iki yüz yirmi bir. Celaleddin Harezmşah, babasının ölümünden sonra küçük ama kararlı bir orduyla Moğolların karşısına çıktı. Moğolların gücüne rağmen Celaleddin büyük bir cesaret ve taktikle hareket ediyordu. Savaşın gelişimi, Celaleddin'in direnişi. Celaleddin Harezmşah, İndus Nehri kıyısında Cengiz Han'ın ordusuyla karşılaştı. Harezm ordusu sayıca azdı. Ancak nehir ve çevresindeki coğrafyayı avantaja çevirmeyi amaçlıyordu. Moğolların stratejisi, Cengiz Han, ordusunu hızlı manevralarla yönlendirerek Celaleddin'in savunmasını zayıflattı. Moğolların üstün süvarileri, düşmanı kuşatma taktiği ile baskı altına aldı. Nehre çekiliş Celaleddin, ordusunun ağır bir yenilgi alacağını anladıktan sonra askerlerinin bir kısmını nehirden geçirerek geri çekilmek istedi. Ancak Moğollar, nehirdeki askerleri de hedef aldı. Efsanevi kaçış Celaleddin, yenilgiden kurtulmak için atıyla birlikte İndus nehrine atladı ve yüzerek karşı kıyıya geçmeyi başardı.
Cengiz Han.
Onun bu cesaretini izlerken etkilenmiş ve babası böyle bir oğula sahip olduğu için gerçekten gurur duymalı dediği rivayet edilir. Sonuçları, Harezmşahların çöküşü, İndus Muharebesi, Harezmşahlar Devleti'nin Moğollara karşı son büyük direnişlerinden biri oldu. Celaleddin daha sonra Hindistan'a çekildi, ancak devleti toparlayamadı. Bu zaferle Orta Asya'da güçlerini daha da pekiştirdi ve Hindistan sınırlarına kadar ulaştı. Taktiksel zafer Moğollar, strateji ve taktik bakımından bir kez daha üstün olduklarını kanıtladılar. Tarihte İndus Muharebesi'nin önemi. İndus Muharebesi, Cengiz Han'ın hem askeri dehasını hem de Moğolların acımasız ama etkili savaş taktiklerini gözler önüne sermiştir. Bu savaş aynı zamanda Moğolların Hindistan'a doğru genişleme potansiyelini göstermiş, ancak Cengiz Han'ın Hindistan'a sefer düzenlememesi nedeniyle bir sınırda kalmıştır.